Merhaba, ben kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Doktor Fethiye Ersan. Bugün sizlere infertilitenin nedenlerinden bahsetmek istiyorum. Yani çocuk sahibi olamamanın nedenleri nelerdir? O kadar çok şey sayılabilir ki bunlardan en sık görülen ve bu problemleri gördüğümüzde ya da karşılaştığımızda ileride infertilite yapmaması için tedbir alınmasının da gerekliliğini burada vurgulamış olacağım. Evet, infertilite deyince çocuk sahibi olamamadan bahsetmiştik. Daha önceki canlı yayınlarımda ve YouTube'daki videolarımda bununla ilgili çok konuşmalarım, sunumlarım oldu. Şimdi bunun nedenlerinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki infertilite deyince yumurtalığın, spermin, rahimin sağlıklı çalışmaması halinde çocuk sahibi olamama durumu söz konusu oluyor. Bunların sağlıklı çalışmaması, öncelikle yumurtalığın sağlıklı çalışmaması, yani yumurtanın atılamaması veya yumurtanın azalması, yumurtalıkların hormon salgıladığı hormonların bozuklukları infertiliteye neden olacaktır. Evet, yumurtaların atılamamasının nedeni nedir? Yumurtaların azalmasının nedeni nedir? Bundan da bahsetmek istiyorum. Yumurtaların azalmasının nedeninin altında, yumurtaların çatlayamamasının nedeninin altında genelde genetik problemler söz konusu oluyor. Yani annede, teyzede, ablada infertilite problemi, yumurtlayamama problemi varsa kız çocuklarında aynı problemler görülebilir. Onun için mutlaka kontrolünü erken yaşta yaptırmak, ona göre tedbir almak, ona göre yumurtlama bozuklukları varsa kontrol altına alıp tedavilerini yapmak, hormonlarını düzeltmek doğru olacaktır. Ayrıca çevre faktörleri de yumurtlama bozuklukları yapabilecektir. Nelerdir bunlar? Sigara içimi, alışkanlıklar yani. Sigara içimi, hava kirliliği, toksik maddeler, kimyasal maddeler, bazı mesleklerde kullanılan özel boyalar, boyayla, resimle uğraşılıyorsa bunlar da yumurtaların kalitesini, spermin kalitesini bozarak infertiliteye neden olabilir. Günümüzde teknolojinin yoğun bir şekilde kullanılması, bilgisayarların, cep telefonlarının çok yoğun kullanılması, kucakta, dizde laptopların kullanılması da özellikle erkekte spermle ilgili problemleri artıracaktır. Bu konuda maalesef günümüzde infertilite çok yoğun ve sık bir şekilde görülüyor. Normal gebe kalanlar adeta parmakla gösterilecek kadar azaldı.
Onun için bu çevre faktörlerinden uzak durmak ve koruyucu tedbirleri almak doğru olacaktır. Ayrıca tüplerle ilgili problemler, enfeksiyonlar sonrası tüplerin tıkanması mümkün olacaktır. Onun için enfeksiyonlara dikkat etmek lazım. Ayrıca rahimle ilgili problemler, rahim içerisindeki polipler, miyomlar, rahim içerisindeki geçirilen enfeksiyonlar, enfeksiyonlara bağlı yapışıklıklar. Bunların hepsi rahim içerisine embriyonun tutunmasına engel olarak infertiliteye neden olacaktır. Bir başka sorun, vajinal yoldan alınan enfeksiyon, özellikle klamidyal enfeksiyonlar ve cinsel temasla bulaşan enfeksiyonlar spermin canlılığını bozacaktır. Dolayısıyla döllenmeye engel olacaktır. Tüplerin içindeki silyaların çalışmasını bozacaktır ve infertiliteye neden olacaktır. Bu enfeksiyonlardan korunmak ve koruyucu tedbirlerin alınması da infertilitenin oluşmasına engel olacaktır. Evet, erkekle ilgili faktörlerden de özellikle uzun süre ayakta çalışan erkeklerde varikosel problemi çok sık görülüyor. Varikosel damar genişlemesi, uzun süre ayakta olunca damarlarda genişlemeye bağlı o bölgede, testislerde, skrotumda ısı artışı olacaktır. Dolayısıyla sperm kalitesi bozulacaktır. Ayrıca enfeksiyonlar, kaba kulak gibi çocukluk döneminde geçirilen kaba kulak enfeksiyonu, orşit denilen testislerin iltihabı sonucunda spermin atılım kanallarının tıkanmasına neden olarak infertiliteyi getirecektir. Evet, bu erkek problemlerinden bir başka hormonal bozukluklar, hormonların az, az salınması, FSH'nın, LH'nın hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz yetersiz salgılanması. Kadında da tabii ki bu mümkün. Yetersiz hormonal salgılanma o hipofiz ve hipotalamus bölgesindeki problemlerden kaynaklanabiliyor. Tabii ki doğuştan gelişen problem nedeniyle bu hormonların yetersizliğiyle yumurtalıkların çalışması sağlıklı olmayacaktır. Aynı zamanda sperm üretimi de sağlıklı olmayacaktır. Bu hormonların yerine konması tespit edilip, problemin tespit edilip bir an önce yerine konması hem kadında hem erkekte bu problemin ilerlemesine engel olunacak ve kadının kadınsal gelişimi, erkeğin erkek tipi gelişimi sağlıklı olarak devam ettirilecektir ve infertilitenin gelişmesine de engel olunmuş olacaktır. Evet, infertiliteye neden olan problemleri kısaca özetlemiş oldum. Yine bir başka konuyla karşınızda olacağım. İle bu konuyla ilgili sorularınız, yorumlarınızı YouTube'dan yapabilirsiniz. Instagram'dan, DM'den mesajlarını atabilirsiniz. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.